Artık Montera'nın en organik ekibinin bir parçasısın. Burada her şey paylaşım, etkileşim ve kazanç üzerine kurulu. Şimdi seninle Montera'da başarıya ulaşmanın beş altın kuralını keşfedelim. Birinci kural. İlk adım, üyeliğini aktif ettikten sonra tüm sosyal medya hesaplarını aç. WhatsApp, Instagram, YouTube, TikTok, X, Telegram, Facebook ve diğerleri. Eğer bu platformlarda hesabın yoksa hemen oluştur. Ama dikkat! Hesapların mutlaka kendi adınla açılmış ve aktif olmalı. Çünkü hem sosyal medya algoritmaları hem de Montera gerçek ve aktif hesaplara öncelik verir. Ne kadar aktif olursan o kadar fazla görev alır, kazancını da o kadar arttırırsın. İkinci kural. Açtığın ya da zaten var olan tüm hesaplarını Montera üyelik paneline tanımla. Bu, sistemin seni tanımasını ve görevlerini sana özel olarak yönlendirmesini sağlar. Üçüncü kural. Her gün panele giriş yapmayı unutma. Çünkü Montera'da kazanç görevlerini düzenli yapmaktan geçer. Görevlerini tamamla, kazançlarını topla ve daima aktif kal. Unutma, istikrar kazancın anahtarıdır. Dördüncü kural. Her gün en az üç kişiye kendi referans linkini paylaş. Tıpkı senin gibi onlar da tamamen ücretsiz üye olabilirler. Senin referansınla üye olduklarında hem ekibin büyür hem de onların yaptığı görevlerden sen de kazanç elde etmeye başlarsın. Bu, kazancını büyütmenin en doğal ve güçlü yoludur. Ve beşinci kural. Ekibine dahil ettiğin her arkadaşına bu beş altın kuralı öğret. Onlara uygulamayı, onların da başkalarına öğretmesini sağla. Böylece hem sen hem ekibin gerçek, sürdürülebilir bir gelir ağı oluşturmuş olursunuz. Montera'da başarı sadece bireysel değil, paylaştıkça büyüyen bir yolculuktur. Artık hazırsın. Montera dünyasına tekrar hoş geldin. Görev yap, kazan ve birlikte büyüyelim. Montera. Move now.